Kaan şu an simit sırası bekliyor.
Bunu yanına mı almış araba?
Saat kaç Aysu? Şu an saat 12'ye 5 var.
12'ye 5 var.
Simit yemeye <laughs> karar verdik bir anda.
<laughs> Yakın çekim yapma lütfen.
Öyle. Burada Aysu var. Biz de burada Kaan'ı bekliyoruz.
Evet, Çağla'nın karnı acıktı.
Evet.
<laughs> Bugün hava çok güzel, eve dönmek istemedik.
Evet, yapacak bir şeyimiz olmayınca simit yemeye karar verdik.
Aynen öyle. Gençliğimizin tadını ancak geç kalarak <laughs> çıkartabiliyoruz.
That's no.
Excuse me.
Baksana gerizekalı.
Ay Kaan, ay.
Give me everything. Give me everything.
Giresun simidi.
Arkadaşlar Çağla'nın saklama alanı doldu. Artık vloglar tamamen benim telefonumdan olacak. Öyle otistik bir şeye bindi yine. <laughs> Sesi de çıkar var şey var ya.
Ben de şey çalım oldum. Kaç escape videoları. Aynı öyle arka plan.
Ne izliyormuş?
Haunted House.
Evet arkadaşlar, bu Giresun simidi. Giresun'un simgelerinden biri. Saat gece ondan sonra yarım saat arayla fırından taze taze çıkıyor.
Ki de gözükmüyor. <laughs>
Ya sallanmasın.
Bakın arkadaşlar, çıtırtıya duyuyor.
Of. Tam Magnum sesi.
Kötü bir yanı var. Soğuduğu zaman hiçbir alta yaramıyor.
Kollarımda güç kalmamış. Sıra şimdi uçma sırası.
Kaan yapma yapma.
<laughs> Karşımızdaki kız olması lazım.
Anora'nın APK versiyonu. <laughs>
Niye her zaman grubun palyaçosu benim arkadaşlar? Niye böyle yapıyorsun? Dua ettim ben gece.
Evet Çağla. Nereye gidiyoruz söyle.
Nereye gidiyoruz?
Evet arkadaşlar. Çağla 5 sene önce bugün, tam bugün yaylaya çıkmış en son.
Evet. Wow. Çok faithful bir şey olmuş.
Evet, çok.
Evet.
Evet, şimdi yayla yolundayız. Su almak için çeşmeye durduk. Evet.
Etraf çok güzel.
Elini keseceksin. Bir şey diyeceğim. Minik çıraya ihtiyacın var mı? Yanımda var.
Olacak haydi.
Bir semaver getirecektik ya.
<clears throat>
Var.
Evet, iki tanesini kes.
Tamam, mangal yakmasını öğreniyor. Odun kıracak gerçek hayatta.
Minecraft birinci gün.
<laughs> Hayatta kalma oranı 0. Go Kylie.
Go Kylie, go.
Küçücük ne yapıyor?
You can do it Kylie. You are doing amazing sweetie. Evet, şu an tavuğumuzun sosunu hazırlıyoruz.
Yemek kanalı.
<laughs> Yemek kanalı.
Yaptın mı sosu?
Tavuklarımız burada. Yağımız. Hayır, daha ekleyeceğiz, su eklememiz lazım. Orada ateş yakmaya çalışıyorlar şu an arkadaşlarımız.
Tamam, bekleyelim. Su nerede?
El sallayın, merhaba. <laughs> Orada odun kırma bölgesi.
Yok artık. <laughs>
Mıntıka 1, mıntıka 2. <laughs> Hadi bakalım. Evet, erkekler mangalı yakmayı beceremeyince kaçtılar.
Arkadaşlar biz yaktık mangalı. Onlar kaçtı. Bakın orada mangal var. Biz şu an yapıyoruz. Her şeyi biz yaptık.
Mangalı.
Onlar hiçbir şey yapmadı.
Neymiş efendim?
Şu an kaçıyorlar.
Sabunu getirmemişiz.
Sabun getir.
Yok.
Biz ıssız bir yerdeyiz.
Yok, kesme tahtası getirmemişiz. Yok şu olmamış, yok bu olmamış.
Yani bizler iş başa düştü.
Gerçi kesme tahtası evet getirilebilirdi.
Kızlar tabii ki yaptı. Her şeyi biz yapıyoruz. Onlar sadece eğlenmeye gelmiş. Okey atmaya gelmiş.
Ben gruba görüldü atan sen değil miydin şerefsiz?
Sonra...
Şeytanın inekleri bu tarafa.
Lan geliyorlar.
<gasps> Vallahi bu tarafa doğru geliyorlar. Yalnız yanlarında boğa varsa sıçtık.
Arkadaşlar çiftliğimizi <laughs> inek işgali. Yardım edin.
Kaç taneler ya? 5 tane oldu.
Oğlum.
Tavuk.
Tam tavuk de.
<laughs> Kuzu pirzola.
Pirzola tavuk mu olur? Yani kuzu yiyecek o yüzden. Bakar mısınız? Buradan geçemiyoruz yalnız.
Oh. Mezeler de harika.
Mezeler de harika. <laughs> Agalar ben kaçıyorum ya.
<laughs> Güle güle.
<laughs> Ben bu kadar.
Evet, yolaktan geri döndüler. Kaçmışlardı en son. Evet,
İnekler kovaladığı için
İnekler kovaladı.
Çağla bizim için mantarlarımızı soydu.
gelmiş.
Çok muzladı ama yaptı bunu. Teşekkür ediyorum.
Biz o şeyden kaçtık. İnekler geldi anında.
Evet, birazdan köz için patlıcan ve biberlerimizi içerisine açacağız. Bıçakla böyle şeyler yapacağını bilmiyordum. Mutfak bıçağım.
Kadın dolunca olursa.
Yemin ediyorum biber gözükmüyor buradan. Ben nereden görüyorum?
Ya o biberi artık salın. Niye öyle yaptın ya?
Dur alayım ben.
Bir daha yap.
Gerizekalı.
Değil ki arkadaşlar, dönüyorsun.
Drift atmaya çalışıyor. Giresunlu driftçi.
Yumuşak yumuşak seslenirsen gitmez Kaan. Mehmet'e kudasai ya.
Ay arkana bak. <laughs> Kaçma kaçma. Asıl oradaymış.
Bunlar nereden geliyor lan böyle?
Ay Kaan.
Aa, arkadan geliyorlar.
Ay yine geliyor. Hadi yavrum gidin. Hadi çocuğum.
See you. Evet, bir tuvalet molasından dönüyoruz şu an. Biraz uzağa gittik.
Dağlar kızı haydi.
Görünmüyor gerçi ağaçtan ama. Evet, burada güneş çok güzel. <laughs> Evet. Buralar çok güzel.
Evet arkadaşlar.
Bakın manzaraya.
Sadece bize ait bir arazi.
Aslında Türkiye'nin böyle olmadığını zannediyorlar ama Türkiye... Buralar gerçekten çok güzel.
Nelerimiz
Bence gelinmesi gereken yerlerden.
ısındık.
Evet, küçük bir update yapalım. Şimdi sıra köftelerde. Şöyle göstereyim sofrayı.
Uyuyan köpek.
Evet, mangalcı başı mangalla uğraşıyor. <laughs> Burada köpüşümüz var. Köpüş ineklerle kavga edip yemek yedikten sonra bayıldı. Manzarayı da bir görelim tekrar.
Ay burası soğuk ya.
Soğuk mu Kaan?
Yani soğuk ama benziyor.
Soğuk tabii ki. Orası ne kadar sıcaktı.
Güneşi görüyor çünkü.
Çok güzel işte.
Kahveyi hallederiz ya.
Verdi mi?
Hallederiz onu.
Şöyle çevirerek.
Aysu bize marshmallow yapmayı öğretecek. Şimdi. Bak şöyle erimeye başlıyor.
Ananı sikeyim. Hep ay.
Değdirme, döndür. Hızlı döndür.
Ama kömüre değdi ya.
Ateşin bir şey olmaz. Tamam, devam et sen.
Hayır hayır, oğlum zaman yok.
Eridi.
Eriyecek zaten. Değdirme. Çabuk. Hızlı döndür. Heh, oldu.
Yandı lan benimki.
Yok, yanmadı, oldu.
Mantara benziyor. Evet arkadaşlar. Şimdi tadım testi yapıyoruz Aysu'yla. Marshmallow tadacağız.
Gel.
Gel gel.
Ekmekle beraber.
Ben şey almadım.
Şükür gidebildim be. Bu az önceki adamlar
Ben doydum bu arada.
Şimdi mangal gözükmüyormuş ki buradan. Hangi sandalye daha çekilebilir? Şey yok yok, durabilir üstünde o.
Şu.
öyle durmaz. Aa, şurada sucuklar var ya yine.
Onlar yanmadı mı şuradakiler?
Ha şöyle bak.
<laughs> Çok sıcak.
Yandan mı çünkü? Ama öyle çok çıkar. Koydum geç.
Azıcık buraya gel. Yok yok, çağırma.
İyi yaşa.
Bu arkası çok iyi duruyor şu an.
Oo, direkt
Etler hazır.
Direkt ayrıldı.
Göbeğe bak Allah. Bir tane daha Kaan var burada. Kaan Junior. <laughs> Hadi Çağla dene.
Benden olmuyor ya.
Boztepe.
Çok hareket ediyorsun.
Yoruldum ya.
Yoruldum ya.
Fotoğraf çekinmeye gidiyoruz arkadaşlar şimdi. Şöyle.
Arkadaşlar pikniğimizin sonuna geldik. Şimdi son nokta atışını yapıyoruz hazırsanız.
Aslında bu güzelce gezdir etrafını.
Oh, Allah bereket versin. Araba çarpacak zannediyorum ama çarpmıyormuş.
Çarpmıyor.
Oha. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz.
Şey dur ya.
Kanalın sahibi burada. Üstüne dökmekle meşgul bakınız.
Arkadaşlar hep üstüme döktüm ya.
Eteği mahvetti. Bir şey yiyemedin Çağla ya. Evet Aysu, yorumların neler?
Lezzetli aslında. Ama evde de yapılabilir. Gerçi şöyle evde yapmadığımız için burada yiyoruz zaten. Ama tat olarak ben beğendim. Gayet lezzetli, yemesi çok güzel.
Gayet yapılabilir bir ekmek. Yok Kore sütlü mütlü diyorlar.
Daha güzeli bile yaparız.
Bence tamamen hak ettiğini düşünmüyorum.
Sonraki vlogumuz evde ekmek yapıyor. <laughs>
Güzel fikir. Evet Çağla, sen ne düşünüyorsun?
Ben beğendim ama eteğim yüzünden çok mutsuzum.
Kedi gibi yiyor ya resmen. <laughs>
Merhaba arkadaşlar.
Giresun'da alacaksın böyle bir Bar da koyacaksın içine özellikle.
Bugün yine Ordu'ya gidiyoruz. Evet. Böyle. Bugün kaleye gidiyoruz Ordu'da. Öyle.
Geri zekalı. Ne yapıyorsun ya?
Kaan
Maalesef ki kötü bir trafikle geçmeyen bir günümüz olsun.
Tost başka bir şey. Bilmiyorum. Ben çok memnun değilim.
Beğenmedin mi?
overrated kaldı. Çok istiyordu gitmeyi Kaan. Beklentisinin
Bence güzel.
Çok overrated ya.
altında kaldı.
Cidden overrated.
Bence gayet iyiydi. Sabah tosta uygundu yani.
Yani açken okey de yapılabilir. Ama fena değildi bence. Ben 6 falan veririm 10 üzerinden.
Sen?
6 veriyorsun, iyi diyorsun. <laughs> 6 gayet kötü puan.
<laughs> Ya iyi de.
Evet Kaan, sen kaç veriyorsun?
<laughs> Sen kaç verirsin?
Ben de 5 veriyorum abi.
Ben 8 veriyorum.
Çok verdim bu arada.
Ben 8 veriyorum. Kameraya da bakamıyorum. Evet, trafiğin bir fotoğrafını, videosunu
Ambulans geliyor.
Sakin.
hemen fermuar yapıyoruz. Ambulans geliyormuş çünkü. Arkadan görebiliyor muyuz ambulansı? Göremiyoruz. Aa, orada gördük. Evet.
Ne çalmak istiyorsun?
Lana Del Rey Dark Paradise çaldı.
İşte Spotify'da Phil Collins'ten Another Day in Paradise.
Evet, bugün DJ'liğim.
Bugün DJ'liği ben yapacağım.
Evet. Çağla'nın açtığı maç şarkısı.
Arkadaşlar, destination'ımıza ulaştık.
Evet arkadaşlar, kaleye çıkıyoruz.
Tırmanmaya başladık. Şuradan geldik gördüğünüz üzere.
Kaan dedi ki oraya geçersen 100 lira. Oraya değil ama.
Hayır, gel bedava.
Yol bitmiyor. Çık çık bitmiyor. Şöyle inşallah düşmeyiz. Evet. 2,5 saatlik bekleme sırasına girmek istemediğimiz için şu an burada oturuyoruz.
Her aşağı inişte 5 kişi aşağıya iniyormuş. O yüzden bu kadar uzun bekliyor.
Şuradan giriliyordu normalde.
Ünye Kalesi'nden döndük. Çağla <laughs> uykuya daldı. Biz ikimiz beraber gidiyoruz yolda. Yolu da şöyle göstereyim.
Asıl manzara aşağısı.
Güzel. Aşağısı. Ön kamerayla ne kadar oluyor artık.
Arabayı şuraya sokacağım.
Yason Kilisesi'ne geldik arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Evet, geldik. Burası Yason Kilisesi'nin olduğu yer.
Parkın manzarası.
Biraz çok güneş ama.
İnanılmaz. Evet arkadaşlar geldik. Ve manzara süper. Burada da ben varım.
Evet arkadaşlar. Sana şuradan saçma bir magnet alalım. Giresun'un yalnız şuraya Giresun yazılmış çok yanlış olmuştu şuraya Türkiye. Arkadaşlar buraya aslında Nolan gelecekti. Sonra vazgeçti.
Nolan'dan önce geldi.
Biz onu görmeye geldik arkadaşlar. Ama gelmekten vazgeçti adam. Değil mi?
Şurada suya giresim geldi.
Atla. Atla. 1000 lira.
Okey. 1000 lira mı?
<laughs>
İyi para bu arada. Girilir.
Kuru otlar üstüne çekmeye geldik arkadaşlar. Ama tek sıkıntımız denizin olması. Kilise hakkında ne düşünüyorsunuz? Güzel miymiş yani?
Yani bence restorasyon yapılırken kilisenin işlem
Nolan buraya gelir misin lütfen? Please.
Manzarası o kadar güzel ki bakın. Bozkır artı deniz.
Merhaba Deka.
Arkadaşlar video çektik böyle. Birbirimizi çektik.
Arkadaşlar son ve son işimize gidiyoruz. Kilise hakkında ne düşünüyorsunuz?
Burayı çok beğendik. Güzel ama çok güzel.
Bence burası hep güzel.
Bence de.
Ama çok güzel bir ortamı var şöyle bakın. Yani Nolan abi çok şey kaçırmışsın ya. Bura bırakılır mı? Geri zekalı.
Öyle.
Ya çekemediniz.
Düştü. Of ya.
Oradan şey yap, sinyal ver.
İleriden giriyoruz herhalde.
Buradan değil mi şurası?
Burası.
Sen şey yap.
Bilmece var, aşk dediğin sadece bir kumar.
Ordu'nun cennetine geldik. Sallanmak istiyor ama sallamayacağım. Şu an manzaraya karşı sallanıyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gezimizin son noktasına gelmiş bulunmaktayız.
Evet, buradan sonra dondurmacıya gideceğiz.
Evet.
Ordu'ya. Ordu'da.
Ay.
Arkadaşlar bugün şapkalarımızı giydik ve ne yapacağız? Kore'den aldığımız abur cuburları yiyeceğiz. Kaan bizden utandığı için denemek istemiyor. Nasıl Kaan? Güzel değilmiş. Ya hayır. Arkadaşlar Ordu maceramız bitti şu an.
Ha, yüzle gidiyorsun biraz.
Eve dönüyoruz.
Güvenin ama.
Hepimiz çok yorulduk.
Biraz yorulduk ya. Evet arkadaşlar, bugünkü gezimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız şu anda. <laughs> Kendinize iyi bakın.
Evet arkadaşlar.
Hepinizi öpüyoruz. Bugünkü Ordu gezimizden bu kadardı. Biz çok eğlendik. Sizin de eğlenmenizi umuyoruz. <laughs>
I got you.
Alalım şunu da.